Gördü, üzüldü yani bu kadar başarı elde etmiş bir sporcu neden bu halde diye sağ olsun. Bana dedi ki o işi bırakacaksın dedi. Hani ben dedi senin spor yapmanı istiyorum. Oradan dedi ne para kazanıyorsan ben sana dedi bir fazlasını vereceğim dedi. Ama dedi değnekçiliği bırakacaksın. Tamamen dedi sporuna odaklanacaksın. Allah ondan bin kere razı olsun. Bizi destekledi. Tekrardan spora dönmemize vesile oldu. Yani çamurun içinden, yani değnekçilikte dediğim dolmuş duraklarında değnekçilik gerçekten çamurun içi yani. Çamurun içinden bizi çekti, çıkarttı, tekrardan spora kazandırdı. Allah razı olsun inşallah. Tabii bu e, hastalandık, sporu bıraktık. Tekrardan işte bir Yusuf kardeşim aradı beni. E, dedi kickbox yapabilir misin? Ben Cevahir abi aradım. Abi olur mu ne diyorsun sen dedi yaparsın. Cevahir abi özgüvenimizi sağladı. Yusuf özgüvenimizi. Hemen geri tabii en son Cengiz abi dedim. Abi ne diyorsun yapalım falan. Aslanım dedi biz senin her zaman gene arkandayız. Allah razı olsun gene desteklerini bizden esirgemedi sağ olsun Cengiz abim. Allah'ın aslanı bir abim benim. Her zaman sevdiğim, kalbimde yeri olan bir insan.
Maşallah.
Sağ olasın hocam.
Buradan da kendisine bir selam gönderelim değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Allah razı olsun. Böyle spor adamlarını da Allah başımızdan eksik etmesin diyor.
Allah razı olsun inşallah. Tabii.